Eskişehirspor'la Eskişehir Orman Bölge Müdürlüğü arasında yapılan protokolle başlatılan Hedef 1 Milyon Fidan kampanyasına Büyükşehir Belediyesi destek olmaya devam ediyor. Daha önce Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinin sunmuş olduğu 2500 fidan desteğinin ardından şimdi de Büyükşehir Belediyesi ve Eski Genel Müdürlüğü personeli 1204 fidanla kampanyaya destek verdi. Ayrıca daha önce Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'in söz vermiş olduğu gibi şehirdeki reklam alanlarında ve otobüslerle tramvaylardaki ekranlarda Eskişehirspor'un reklamları yayınlanmaya başlandı. Yeşile ve doğaya her zaman sahip çıkan Büyükşehir Belediyesi, Eskişehirspor'a destek olunması amacıyla başlatılan Hedef 1 Milyon Fidan kampanyasına da desteklerini sürdürüyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'in Atatürk'ün Samsun'a çıkışının 102. yılı nedeniyle şahsı adına yaptığı 102 fidan desteği ve belediye iştiraklerinin 2500 fidan desteğinin ardından belediye personeli de kendi arasında topladığı bağışlarla fidan bağışı gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi ve Eski Genel Müdürlüğü personeli 1204 fidanla kampanyaya destek sağladı. Ayrıca Başkan Büyükerşen'in daha önce sosyal medya hesaplarından yaptığı açıklamada söz verdiği üzere kentteki reklam alanlarında da Hedef 1 Milyon Fidan kampanyasının görsellerine yer verildi.